Abi herkese hayırlı pazarlar. Unuttuk dedik. Murat abi unuttun kardeşim dedi, çekim yap dedi. Herkese hayırlı pazarlar. Hamsimiz geldi. Bak bu hamsileri duvara çak, çekidini as. Olmadı gözlerinden tespih. Mezgitler, langa mezgitler var. Mostra mezgitler var. Günlük mezgitler var. İri mezgitimiz var. Zarganımız var. Palamutlar var. Palamut tane yüz lira. Deniz çupramız geldi. Ustamız gösteriyor deniz çuprası. Kaya levreği geldi. Kurca sinek kaya levreği. Karadeniz somonumuz var. Sevgimiz, saygımız var. Önder abimiz var efendim, Önder Özliman. Herkese Kemer'den selam olsun.
Hamsiciler, mezgitçiler, hamsiciler, mezgitçiler. Evet buyurun buyurun hamsiciler, mezgitçiler buyurun. Bu hamsi taze, bu hamsi canlı, bu hamsi
Bir buçuk kilo ver o zaman abi.
Haydi.